Herkese merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün konumuz arkadaşlar erken boşalma tedavisinde kullanılan ilaç tedavileri. Şimdi bunlardan hangisi en iyi tedaviler, hangi durumda avantajlı durumlar meydana geliyor, bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi 3 tane ana grup var. Bir tanesi SSRI dediğimiz antidepresanlar, yani psikiyatride kaygı, stres bozukluğu, depresyon gibi durumlarda ilaç tedavisi olarak kullanılan ama bu ilaç tedavisi için kullanıldığı sırada yan etki olarak erken boşalmaya iyi geldiği tespit edilen ve yıllardan beri, belki 20 yıldan daha fazla süreden beri bizim bunu erken boşalma için kullandığımız bir grup ilaç var. İkinci grup ilaç topikal lokal anestezikler, yani krem ya da sprey gibi penis başına uygulandığı zaman penis başına uyuşukluk hissi yaratarak erken boşalmayı uygulayan tedaviler ve fosfodiesteraz dediğimiz bir grup daha var. Bu üçüncü grubu oluşturuyor. Bunlar da Viagra, Cialis gibi ilaçlar. Bunlar da erken boşalmaya iyi geliyor arkadaşlar. Şimdi burada bir de son dönemde iyice parlatılan, özellikle son 5-10 seneden beri iyice parlatılan ve erken boşalma için bu SSRI'ler arasında onay almış, etiket almış, kurumsal dernekler tarafından onay almış dapoksetin denilen aslında anksiyete, kaygı, depresyon gibi tedavilerde kullanılan bir ilaç var arkadaşlar. Şimdi ondan da bahsedeceğim. Bu ilaç hakikaten bu kadar parlatıldı ama bu kadar ilgiyi hak ediyor mu? Acaba hakkını veriyor mu ilaç diye, fiyatını hak ediyor mu diye bundan da bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle yapılan çalışmalara bahsedeceğim kısaca size. 2016 yılında yapılmış bir çalışmada dapoksetin dedikleri bu antidepresan ilacın ne kadar süre uzattığına bakmışlar. 1.4 dakika uzattığını tespit etmişler arkadaşlar. Oldukça kısa bir süre. Başka bir çalışma daha söylüyorum ama 2020'de bir meta analiz yapılmış. 2020'de 8 haftanın altında ve 8 haftanın üstünde diye tedavileri ayırmışlar. En başarılı tedavi arkadaşlar ilk 8 haftada içerisinde topikal kremler gelmiş. Yani penis başını uyuşturmak için kullandığımız spreyler ve kremler gelmiş. Arkasından da SSRI'ler, yani bu antidepresanlarla beraber PD5 inhibitörleri gelmiş. Tek tek baktığımızda SSRI PD5 inhibitöründen sonra PD5 inhibitörleri gelmiş. Yani Viagra, Cialis gelmiş. Onun arkasından da sertralin gelmiş. Sertralin de bir antidepresan arkadaşlar. Daha sonra da iki tane daha antidepresan gelmiş. Ancak 6. sırada dapoksetin 60 mg olduğunu görüyoruz. 8 haftanın üstündeki tedavilerde de SSRI'ler, yani işte Lustral, Prozac gibi SSRI'ler artı PD5 inhibitörü. Ondan sonra da topikal kremlere olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 8 haftanın üstünde, yani Viagra, Cialis'le beraber Lustral, Prozac gibi ilaçlar kullanmaya kalkarsanız arkadaşlar bunlar oldukça etkili uzun vadede ikinci aydan sonra. Onun arkasından da gene topikal kremler geliyor. Yani bu sprey ve kremler geliyor. Uyuşturmak için kullandığımız kremler geliyor. Daha sonra 2024 yılında gene 10.000 hastaya dayanan bir meta-analiz yapılmış arkadaşlar. Bu meta-analizde çıkan sonuçta tramadol. Aslında bu bir uyuşturucu. Zaten kırmızı reçeteyle satıldığı için aslında hiç söylememek lazım. En iyi sonucu bunu verdiğini göstermişler. 8 haftanın altındaki tedavilerde. Ve daha sonra topikal kremler geliyor. Gene 8 haftanın altındaki tedavilerde. 8 haftanın üstündeki tedavilerde gene burada 10.000 hastalık seride de gene 8 haftanın üstünde SSRI dediğimiz antidepresanlarla beraber PD5 inhibitörleri geliyor. Yani herkesin bildiği Lustral Viagra ikilisi diyebiliriz bunlara da. Sonuç olarak arkadaşlar dapoksetin son dönemde çok parlatıldı ama yapılan meta-analizlerde, yapılan tek kıyaslamalı çalışmalarda dapoksetin etkinliği arkadaşlar direkt diğer SSRI'lerde, yani bir sertralin olsun, bir paroksetin olsun arkadaşlar, çoğu yayında dapoksetinden daha güçlü etki yaptığı gösterildi. Şimdi dapoksetin 3 tablet ya da 6 tablet olarak satılıyor. Diğerleri 30 tablet ya da 28 tablet olarak satılıyor. Fiyatları çok daha ucuz baktığınızda. Ama hani diğerleri bu konuda endikasyon almadı. Yani diğerleri erken boşalma için bir endikasyon almadı. Hani onu neden diye soracak olursanız firmanın bu ilaca yatırım yapması lazım. Mesela sertralin ya da paroksetine yatırım yapıp erken boşalma ile ilgili yatırım yapıp bu konuyla ilgili endikasyon için yetkin kuruma danışması gerekiyor, başvurması gerekiyor. Şimdi bu ilaçların artık fiyatları oldukça ucuz olduğu için arkadaşlar firmalar böyle bir başvuruyu yapmazlar. Böyle bilimsel çalışmaları artık bu saatten sonra yapmazlar. Yani baktığımızda işin gerçeğine hem randomize kontrollü çalışmalarda hem meta analizlerde aslında dapoksetinin çok da etkili olmadığını görüyoruz. Topikal kremlerin SSRI inhibitörleri artı PD5 inhibitörlerinin kombinasyonunun en etkili çözümler olduğunu görüyoruz arkadaşlar erken boşalmada. Erken boşalmada pelvik taban rehabilitasyonlarının bile neredeyse PD5 inhibitörleriyle hemen hemen kafa kafaya sonuçlarının verdiği yayınları da görüyoruz arkadaşlar. O yüzden ben zaten dapoksetin çıktığından beri ona karşı bir antipatim vardı. Hem fiyatı nedeniyle hem kutudaki sayısı nedeniyle baktığınızda. Şimdi yapılan çalışmalarla arkadaşlar bu durum iyice artık pekişti. Açıkçası dapoksetin ile ilgili durum. O yüzden arkadaşlar ben hani önceden beri medikal tedavi isteyen hastalarda sertralin, yani etken madde ismi ya da lidokain sprey dediğim spreyi öneriyorum. Hastanın ereksiyon kalitesi de şüphe duyduğum anda tabii ki mutlaka PD5 inhibitörlerini veriyorum arkadaşlar. Zaten erken boşalma tedavisinde en önemli durum mutlaka hastanın ereksiyon kapasitesinin iyi sorgulanması. Çünkü erken boşalma gelen hastanın hemen hemen yarısında mutlaka ereksiyonla, erektil kapasiteyle ilgili sorunlar çıkıyor ki eğer zaten ben bu ereksiyon kapasitesini, ereksiyon kalitesini düzeltmezsem erken boşalmayla ilgili hiçbir tedaviye başlayamıyorum. Şimdi hatta tedavilerim daha da hastayı erken boşalmayla ilgili tedavim daha da kötü yapıyor. Hastanın ilişki sırasında start stop yapabilmesi, pozisyon değiştirebilmesi ya da içeride bekleyebilmesi için mutlaka ereksiyon kapasitesinin iyi, güçlü olması lazım. Performans anksiyetesinin kırılması, ortadan kalkması için gene ereksiyon kapasitesinin güçlü olması lazım. Ama hasta eğer aşırı derecede duyarlıysa o zaman tabii medikal tedavilerden fayda görmüyorsa gerekirse penis başı dolgusu ya da kriyoablasyon tedavisi dediğimiz tedaviler mutlaka yapılması lazım. Tabii genç arkadaşlar ne yazık ki ilişki sayısı oldukça az olan arkadaşlar olabiliyor. Mesela ayda bir ilişki fırsatı olan arkadaşlar olabiliyor. Ne yazık ki bu arkadaşlar da kendi kendine verebileceğimiz erken boşalma tedavileri var. Ama tabii bir çift ilişkisi yaşayan bir hastaya göre tedavi oldukça zor oluyor. Onu söylemek lazım. Yani şimdi gerçek bir ilişkiye göre evde kendi kendine mastürbasyon yaparak erken boşalma ile ilgili kendine tedavi vermek oldukça farklı. İlişkinin getirdiği stres ve anksiyeteyi de hasta tolere edebilmesi, göğüsleyebilmesi gerekiyor hastanın. Ama sonuçta bunlar erken boşalma, ilişkiye girdikçe, tecrübe arttıkça, cinsel ilişki sırasındaki bilgisi, görgüsü arttıkça hastanın ortadan kalkan şeyler %90-95. Ama daha bugün bir hasta geldi, 57 yaşında. Eğer sprey kullanmazsa 8-10 saniye içerisinde boşaldığını söylüyor arkadaşlar. Tabi burada daha önce bu konularla ilgili birçok video yaptık. Medikal tedaviler de dediğim gibi oldukça etkili. Mesela o hasta, bugün gelen hasta 8 saniye içerisinde boşalayım diyen hasta sadece spreyle ya da kremle sürenin 10 dakikaya 15 dakikaya çıktığını söyledi arkadaşlar. Kişi kendini ufak tefek medikal tedavilerle kontrol edebiliyor. Tabii ki eğer spontan bir şekilde bunu kontrol edebilmek istiyorsa, ilişki öncesinde herhangi bir müdahale yapmak istemiyorsa dediğim gibi dolgu tedavisi ya da kriyoablasyon tedavisi uygulanabilir arkadaşlar. Konuyla ilgili kanalda videolarımız var. Blog sayfalarımızda yazılarımız var internette. İsterseniz bunları okuyup değerlendirebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımla.